Merhaba dostlar. Bugün bu güzel krasulamızı tanıyalım istedim. Belki hepinizde var fakat ismini bilmiyordunuz, türünü bilmiyordunuz. Umarım minicik bir faydam olur. Ben ilk başladığım dönemlerde sukulentlere almıştım zaten. Bir seradan elime geçmişti. Pıtırcıktı, böyle 2 dal, 3 dal olarak 5,5'luk saksıdaydı. Ve nasıl bakacağımı da bilememiştim. Hani böyle tüylü bir dokusu olunca insan endişeleniyor sanki, hani hassas mı ya da işte çok nazlı mı diye. Fakat o kadar dertsiz bir tür ki koyduğunuz kabı bir yıl içerisinde dolduruyor. Bir taneyle başlıyorsunuz, kırıldığı her yerden onlarca yavru veriyor. Böyle pıtırcık, biraz da çabuk kırılabiliyor başları. Fakat emin olun, hiçbir şey yapmasanız da, hani dikmeseniz de, böyle yere de düşse, toprağın saksının dibine de düşse hemen kökleniyor çok çabuk şekilde. Hiç sıkıntı yaşatmıyor ve kırılan yerlerinden bir hafta içerisinde yavrular geliyor. Yani çok hızlı bir tür gerçekten. Böyle yayılarak aslında çoğalıyor. Yayılma hali de çok güzel. Yayılan sukulentleri sevenler için. Hatta bakın bazı yerlerden böyle sanki kırılmalar olmuş, havai kökler yapmış. Benim aranjmanlarımın içinde görüyorsunuzdur. Her saksının dibinde neredeyse var. Hani her yerde yaşayabiliyor. Onunla yaşamam, bununla yaşamam da demiyor. Suyu birazcık fazla seviyor. Susadıkça, toprağı kurudukça bol suluyorum. Çünkü susuz kalırsa yaprakları bu şekilde dolgun olmuyor. Daha böyle içe çökük oluyor ve hoş görünmüyor. Bir püf noktası, tüylü yapraklı olduğu için, mantara çok yatkın olduğu için sularken birazcık dikkat ediyorum. Hani aşırı yakıcı güneşte zaten hiçbir sukulentimizi sulamıyoruz biliyorsunuz. Böyle alttan suluyorum. Hani saksı dibinden dibinden suluyorum. Fakat tabii ki yağmurda yıkanıyor. Ben bazen hortumla sulama yapıyorum, yıkanıyor. Hani hiçbir sorun yok. Rüzgar varsa zaten, ısı varsa çabucak da kuruyor. Yani öyle hemen hastalanacak diye de bir şey yok. Ama nemli iklimdeyseniz biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Mantar hastalığı başladığında da bir kere zaten başladı mı çok ciddi yayılıyor. Şuraya şu dolu saksıya dikmiştim. Bakın bunların uçları hafif kızarmaya başladı. Çünkü bu terasın diğer tarafında, o taraf biraz daha soğudu. Havalar soğudukça bu şekilde yaprak uçlarında minik minik kızarmalar başlıyor. Daha da kızaracak. Daha da güzelleşecek. Tüycükleri daha da belirgin hale gelecek.
Güneş ve rüzgarı çok seviyor, soğukları çok seviyor. Bu henüz biraz korunaklı yerde kalmış. Tabii çok fazla üşümemiş. Şimdi onu da diğer tarafa alacağım. Hem üşüsün hem de güneş alsın. Tüm gün güneş seviyor. Güneşi çok seviyor gerçekten. Güneş almazsa boyu uzar. Bakın bu saksının arka tarafında kalmış sanki. Biraz böyle güneşe ulaşmaya çalışmış. Oradan boyu uzamış. Ama güneş aldıkça bu biraz daha güneş almış. Tombik tombikleşmiş. Daha sık bir dokusu var. O yüzden böyle dolu dolu tombik bir saksı olsun istiyorsanız eğer mutlaka güneş alacak. Tüm gün güneş alacak. Bunu da şimdi tüm gün güneşe atacağım ve kış videolarında göreceksiniz. Böyle uçlar minik minik kızaracak, çok tatlı olacak. Yayılıyor. Hani bu şekilde uzaması çok ciddi sıkıntı değil. Çünkü aralardan da yapraklardan yavrular veriyor. Düşen yaprakları da yavru veriyor. Her şekilde yavruluyor. Ama yapraktan büyüyorsa eğer birazcık bebekler yavaş büyüyor. Fakat dalını kırdığınızda ya da budadığınızda hiç fark etmez. Böyle bir yerden 2-3 tane kafa geliyor. Rozetler çıkıyor ve bu onu daha da dolgun hale getiriyor. Burayı üretmek için hep kesmiştim komple. Diğer saksılara da aranjmanların içerisine koymuştum. Bakın buradan bir kökten 2-3 tane rozet gelmiş. Daha sık hale gelmiş. Bu da ona ayrı bir güzellik katmış. Ama dediğim gibi bu soğukta kalınca, biraz da fazla güneş alınca daha böyle tatlı olmuş. Yerini bozmadım. Hani saksının diğer tarafında başka türler var. Ben size biliyorsunuz net tek saksıda göstermeye çalışıyorum. Hep karışıklık yaşanmasın. Tam görün yaprak dokularını, uçlarını, her şeyini tam görün diye. Güneş, rüzgar, soğuk seviyor. Zirai don olmadığı müddetçe dışarıda, balkonda kalmalı. Ancak öyle mutlu olabilir. İçeride mutlu olamaz. Boyu uzar ve bu şekilde form alamaz. Formu çok güzel gerçekten. Bu tabak zaten birkaç ay içerisinde dolacaktır. Yine tepelerden alacağım ve üreteceğim. Yıllardır ürettiğim, çok sevdiğim bir tür. Umarım hepinizin de bir gün olur.